Evet, bugün benim güzel kızım hasta olmuş. Birazcık ishal olmuşuz. Abimizin makarnasını bulmuşuz, tabaktan yemişiz. Evet. Ve ona birazcık kendi ellerimle vitamin yaptım. Yavaş yavaş. Tamam mı? Yavaş. Onu yedireceğim. Kızım iyileşsin. Bugün gün boyu yattık çünkü. İshaldik. Tavuk haşladım verdim ona. Ama yine acıktı şu anda. Mama yedirmeye çalıştım. Mamayı da pek fazla oralı yemedi. Azıcık daha vereyim vitaminden. Bu ona yetecektir. Gel bakalım. Gel. Gel. Al bakalım. Yavaş yavaş sıkıyorum. Bunu ben kendim hazırladım. Ee, bunun içinde ne var derseniz e, aminosol koydum. Ondan sonra e, Vio diye bir karışımımız var. Ondan koydum. Bir de e, içine erittiğim bazı ishal kesici şurup koydum. Bazen ben yavrularıma uyguluyorum bunu. Mamadan diğer mamaya geçişlerde ishale yakalanabiliyorlar. Bunu kullandığımda hemen ishalleri iki gün sonra veya bir gün sonra hemen düzeliyor. Şimdi kızıma az bir şey yemek vereceğim yatsın diye. Ay, düştü. Evet. Şöyle geç. <laughs> Dur anneciğim, dur. Azıcık daha vereyim mi? Gel bakalım. Evet. Dur bir dur dur. Vahşi canavar. Görüyoruz ne kadar da ishal olsa, ne kadar da hasta olsak boğazımız asla geri durmuyor. Dur. <laughs> Patinaj yapıyoruz. <laughs> Yavaş yavaş. <laughs> Ay kız, sen de mi istiyorsan bugün yedin ama. Değil mi anneciğim? Neyse, göz hakkı kalmasın. Az da büyük kızım yesin. Gel.
Bu yeter. Bunu da diğer kardeşimize verelim. O yesin. Çok hoşuna gitti değil mi? Kuru mamayı böyle yemiyoruz. Keşke içine birazcık kuru mama karıştırsaydım. Eşek seni, unuttum. Hayır, onunkine saldırmıyorsun. Buraya geç. Çok akıllı bir kedi. Önce başkasının tabağına koyduğumu bitirmeye çalışıyor. Sonradan gelip kendi tabağındakini yemeye çalışıyor. Bu da böyle bir akıllı kedimiz. Heh. Dün akşam bir tabak e, makarna verdim oğluma. Masanın üzerinden onu al, lavabonun içine koy dedim. Ben yatmıştım ama sabah kalktığımda oğlum tabii unutmuş masanın üzerinden lavaboya koymayı, mutfağın tezgahına koymayı. Masada kalınca e, üç dört kaşık bırakmış sanırım tabakta. Sabah kalktım baktığımda davul gibiydi karnı. Makarnadan iki üç adet ve hala da gidip orada teker teker makarna alıyordu. Acıktıkça gitmiş onu yemiş. Acıktıkça gitmiş tereyağlı makarnadan yediği için maalesef ertesi gün tabii ishal olduk. Cırcır olmuş. Küçük hanım. Küçük hanım cırcır olmuş. <laughs> Bugün de e, bayağı bir etkilendi o makarnadan dolayı. Yattı, uyudu. Bugün e, gün boyu yemek vermemeye çalıştım. Allah'tan herhangi bir şey olmadı. Gördüğünüz gibi. Evet, bitti. Bitti, bitti. <laughs> Bu kadar yeter. Bu kadar yeter minik kız. Göbüşümüzü bir gösterelim. Göbüşümüzü bir gösterelim. Ay, ay göbüşümüzü. Ay, ay. Daha arıyor, dur bakalım. Arıyoruz. Evet, şimdilik bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.